Herkese merhaba, İç Mimarlık İstanbul'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İç Mimar Gizem Sevilmiş ve şu an Riva'dayız. Düşler Vadisi adlı bir projedeyiz. Burada şu yanımda görmüş olduğunuz villanın projelendirme sürecini yürütüyoruz şu an ve daha sonrasında da uygulamasına geçeceğiz ee, inşallah. Ee, o yüzden sizinle bir projelendirme sürecini e, paylaşmak için bu videoyu çekmeye karar verdik. Hem de buradaki villaları biraz tanıtmak istiyoruz. Burada iki farklı tipte villa var. Bir böyle cephesi taş cephe olan villalar, bir de böyle modern olan alüminyum cephe, hareketli cephesi, güneşlikli cephesi olanlar var. Bizimkisi modern olan ve bu ikizlerden bir tanesi sol taraftaki. Burası girişi. Gördüğünüz gibi önce bir camlı bir kapımız var girişinde. Böyle küçük bir bahçe alanımız var. Buraları böyle güzel bir şekilde bitkilendireceğiz. Güzel bitkiler seçeceğiz buralara. Ardından şöyle göstereyim hemen. Böyle cam bir kapımız var. Şöyle. Buradan girdikten sonra evin esas kapısına doğru girmiş oluyoruz. Burada aslında burası üç katlı bir yer. Girişimiz orta kattan oluyor. Böyle enteresan bir durum var. Ve girdiğimiz katta da şu an iki tane genç odası, kendilerine ait banyoları ve e, ufak böyle bir vestiyer alanımız, bir tane de oturma odamız var. Tamamıyla bu senaryo tabii ki kişiye özel kuruldu. Müşterimizin isteği, talebi doğrultusunda. E, çünkü çocuklarına daha ayrı bir kat, ayrı bir yaşam alanı sunmak istedim. O yüzden bu şekilde tasarladık. Şöyle geçelim. Evet, aslında şu an arkamda gördüğünüz gibi bir planlanmış bir durum var. Bir elektrik senaryosu çizilmiş, bir duvarlarla alakalı bir çözümler sunulmuş. Fakat bunlar bize uygun değil. Çünkü herkesin yaşamına göre şekilleniyor aslında bu odaların planlaması ve diğer bütün her şey. Şimdi gördüğünüz duvarları yok saymanız <laughs> gerekiyor birazcık ama ben kısaca anlatmaya çalışayım. Burada gördüğünüz bir boşluk var. Burası asansör boşluğu. Çoğu villa burada asansör kullanımını tercih ediyor. O yüzden böyle bir asansör boşluğu bırakmışlar. Üç katlı bir evde asansöre gerek var mı demeyin, gerek var. <laughs> Çünkü şöyle, burada aslında mutfak ve salon aşağı kat olarak planlanmış. Dolayısıyla işte alışverişin buradan gelmesi, aşağı inmesi, merdiven çok dar olduğu için biraz komplike. O yüzden bence hem çamaşır sistemi için hem de mutfak ve alışveriş işleri için asansör olmalı diye düşünüyorum. Ve tabii ki de eğer yaşlılarımız varsa bu konuda da çok önemli asansör tercihi. Şimdi ben size kendi planlamamızdan bahsedeceğim birazcık. Köşede planı koyacağım. Oradan da aslında takip edebilirsiniz.
Şimdi bizim sistemimizde böyle bir çıkıntılı bir alanımız yok. Burası böyle dümdüz devam ediyor ve ben müşterimi dinlediğim zaman bir vestiyer alanı istediğini bana ilk söyledi. Ama kapıyı açar açmaz karşıma bir vestiyer dolabı çıksın istemedim. Onun yerine buraya şöyle güzel bir aynalı, dresuarlı bir alan tasarladık ve sağda ve solda genç odalarının kapıları olacak. Burada biz bütün kapıları sürgü kapı sistemi olarak tasarladık. Bu yine müşterimin bir tercihiydi. Ve buradaki koridor aslında biraz hafif dar bir alan olduğu için buradaki diğer oda oturma odası. Çocukların kendine ait, arkadaşları geldikleri zaman vakit geçirebilecekleri bir oda planladık oturma odası olarak. O da hemen burada girişte. Şöyle göstereyim. Bu, bu oda olacak. Fakat e, burayı tamamıyla koridora dahil etmeyi düşündük. E, bu olmayacak. Bunun tamamıyla gittiğini düşünün. Dolayısıyla içeri girdiğimiz zaman aslında burada böyle bir koridor gibi bir alana değil de geniş bir alana girmiş olacağız. Buradan aslında oturma odası da e, bizim giriş alanımıza dahil olmuş olacak. O yüzden ben bir vestiyer ihtiyacımız olduğunu bildiğim için iki tane çözüm sundum. Bir tane burada e, genç odalarından bir tanesinin banyosu birazcık burayı kaplayacak. Ve buradaki o duvarı biz tabii giderek, süsleyerek farklı bir şekilde sunacağız ama burada aynı zamanda gömme dolap yeri organize ettim ben. Hani birisi geldiği zaman hemen buradan kıyafet, ayakkabı işini burada çözebiliriz diye düşündüm. Hemen buradan devam edeyim. Burada bu gördüğümüz alanda bir L koltuk olacak. Bu L koltuk aynı zamanda yatak haline de gelebilecek ve misafir odası olarak da kullanılacak. Hemen burada karşıdaki duvarda da bir televizyon ünitesi olacak. Bu projede eski, şu an mevcutta oturdukları evdeki bazı ürünleri kullanmaya karar verdik. O yüzden bazılarını kendi yapacağımız yeni ünitelere entegre edeceğiz. Bazılarını da olduğu gibi kullanıp onlara değişik tasarımlar yapacağız. Oda oda geldikçe ben size haber veriyor olacağım neyi önceden kullandık diye. Burada da televizyon ünitesinin alt kısmını mevcut olandan kullanıp üzerine bir tasarım yaptık. Demin bahsettiğim o girişteki açıklık mevzusu buradan başlıyor. Buraya yapacağım televizyon ünitesini öyle bir şekilde yapacağız ki içinden bir takım separatör gibi parçalar çıkacak ve burada birisi konakladığı zaman, uyuduğu zaman burayı bu şekilde duvar ünitesi olarak kapatabilecek. Ve kimse kalmadığı zaman da burası hep açık olacak. Yani şu arkamdaki duvar yok. Şimdi kısaca genç odalarını nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. O yüzden oturma odasından şöyle çıkıyorum. Ve buradan hemen genç odasına giriş yapıyorum. Genç odasına girdiğimiz zaman bu tam arkamda görünen duvarı normal yatak başı duvarı olarak düşündük. Ee, bu sağ tarafındaki duvarda da bir tane gardırop alanımız olacak. Ve sol taraftaki şu geniş duvara da tamamıyla bir çalışma masası tasarlandı.
Ve bu tasarım da onaylandı. Buradaki tasarımlarda müşterimin yönlendirmesi şu şekildeydi. Gençler olabildiği kadar rahat sağa sola hareket ettirebilecekleri geniş bir oturma alanına ihtiyaç duyuyorlar. Monitörleri, bilgisayarları hepsini yan yana koydukları zaman aynı aks üzerinde devam edebilecekleri bir alan istiyorlar. Hatta bu odanın sahibinin ilk öncelikli dileği buranın aslında L şeklinde bir masa olmasıydı. Fakat bu masayı bu şekilde L şeklinde döndürdüğüm zaman maalesef ki buradaki camlar bu şekilde tasarlanmış. Sürgü değil, böyle açılıyor, yarım da değil tam. Dolayısıyla evet, belki burada bir çalışma masası olup buradan manzarayı izlemek güzel olabilirdi. Ama maalesef ki <laughs> mimari proje buna çok elverişli değil. O yüzden ben burada sıkıntı yaşayacağımızı dile getirdim. O yüzden sadece şu duvarı olduğu gibi kullandık ve burayı boş bıraktık. Onun yerine hemen şurada şöyle güzel bir köşemiz var. Bu köşede güzel bir dinlenme alanı yaptık. Güzel bir koltuğumuz var, bir berjerimiz var. Burada böyle bir keyifli oturabileceği, vakit geçirebileceği bir alan olarak düşündük. Burada yatak başı var, bahsetmiştim. Ben burada belki projede fark etmişsinizdir. Yatak başının sağ ve solunda biraz farklı komodinler kullandım. Bir tarafta biraz daha standart bir komodin olurken diğer tarafta daha ince uzun bir alan kullandım. Çünkü burada dolapla yatak arasında geçecek hani mesafe ihtiyacım vardı ve buradaki alanı boş bırakmak istemedim. Hani işte çoraplı, iç çamaşırda o tarz şeyleri de böyle hani koyabileceği ufak, daha uzun bir komodin olarak düşündüm ve buradan bizim sürgü kapımız var ve buradan kendisinin banyosuna giriliyor. Bu banyo benim favori banyolarımdan bir tanesi oldu. Bu projenin tasarımında, şimdi isimleri yanlış söyleyeceğim diye de bir korku geldi. Lakers hayranı müşterim, aynı zamanda Mercedes araba yarışlarında <laughs> ki bir e, beyefendi var. Şu an ismini maalesef hatırlayamadım. Onun posterinin olmasını istedi e, ve biz bu görseli kendimiz çizdik. O da yatak başında oldu. Ben ismini aşağı yazacağım. Şu an hatırlayamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Konum dışı çünkü. Ve burada yine sürgülü bir kapımız var. Buradan dışarı çıktık. Gençlerin kapıları birbirlerine karşılıklı ve aslında bunun sebebini söyleyeceğim şimdi. Gelin diğer gencin odasına. Bu gencin de en önemli kıstası şuydu. Ee, içeri girildiği zaman ana kapıdan direkt benim odamın kapısı karşıda olmasın. Böyle bir hani gizlilik istedi. Dolayısıyla bizim için aslında güzel bir şeydi. Sadece içeride garip hani farklı bir koridor kaybetmiş olduk ama en azından hem onun gönlü oldu hem de burada çok güzel bir dresör alanı kazanmış olduk. Aslında onun odasına bu şekilde giriliyor. Şimdi böyle simüle etmeye çalışacağım. Şu an burası banyo olarak planlanmış. Burada ufak bir alanımız var. Hemen banyosu bu tarafta ve buradan düz koridorla gittiğim zaman aslında odaya çıkıyorum. Öyle söyleyeyim.
Hemen şuradan girdiğimizi hayal edin. Burada tabii o dipteki koridor alanı benim için şöyle bir alan haline geldi. O dipte kalan kısmı çok sıkışık ve yani bunaltıcı bulduğum için oraya bir aynayla, işte bir gizli aydınlatmayla böyle bir hani devamlılık hissi vermek istedim. Ee, aynı zamanda klima içinde aslında böyle ufak bir klima sistemi içinde aynı zamanda böyle ufak bir koridorumuzun olması iyi oldu. Tabii maalesef ki birazcık banyo odanın içine doğru büyümüş ol- olması gerekti. Ama banyonun hemen bitiminde bir gardırop alanımız oldu ve hemen güzel bir yatak başı alanımız var. Burada bir kitaplık alanımız var. Yine diğer kardeşinin odasındaki gibi onun da burada böyle güzel bir oturma alanı var, keyif alanı var. Ve tabii ki onun aynı zamanda çok yetenekli bir sanatçı. İstediği yine aynı şeydi. Yine büyük bir masa alanı, rahat hareket edebileceği, işte tabletlerini, çizim aletlerini falan koyabileceği, monitörlerini koyabileceği geniş bir masa istedi. O yüzden biz buraya böyle geniş bir masa alanı yaptık. Tasarımları da böyle kenarlara koyuyorum. Hep oralardan bakarsınız. Bir tarafı kara tahta gibiydi. Bir tarafı da lake bir arka panelimiz vardı. O kara tahta gibi olan kısmı sevmedi. Onun için farklı bir opsiyon yaptık. Umarım beğenir. Beğenmezse başka şeyler yaparız artık. Olsun. Ve orta kat aslında bu şekilde. Şimdi orta katta bana şunu soracaksınız. Ayrıca bir misafir banyosu var mı? Yok. Çünkü ona yer kalmadı. Ee, misafir banyomuz aşağı katta. Zaten misafirleri aslında ağırladığımız ana salonumuz da aşağı katta. Ama sizi önce yukarı ebeveyn yatak odasının olduğu kata alıyorum. Çıkalım. Evet, şimdi geri girişe doğru çıkıyorum. Çıkmadan önce birkaç bir şey söyleyeceğim burada. Asansörü hatırlıyorsunuz, giriş kapısını hatırlıyorsunuz. Burada böyle farazi bir merdiven konulmuş. Biz bunu kullanmayacağız. Biz onun yerine bu merdiven alanını kendi içerisinde bir sistem yapıp küçültüyoruz. Küçük bir merdiven alanı olacak. Dolayısıyla ben burada yer kazanmış oluyorum. Ve burada benim böyle bir depolama için ince, derin bir alanım oluyor. Daha sonra onun içini böyle farklı bir askılık sistemi yapıp böyle hani ailenin ceketlerini, onları bunlarını koymaları için farklı bir vestiyer dolabı olarak kullanmayı düşünüyorum. Bakalım zamanla bizi Instagram'dan takip edecek olursanız zaten tüm detayları görüyor olacaksınız. Artık burada yatıp burada kalkacağız. Öyle bir durum <laughs> olacak uygulamasını yaparsak. Buradan yavaş yavaş yukarı çıkalım. Yani aslında burası kapalı. Öyle hayal edin. Ve bu merdiven daha ince bir merdiven. Evet, geldik ebeveyn yatak odasının olduğu kata. Bu katta neler var? Öncelikle bu e, küçük koridor alanında e, demin aşağıda bahsettiğim gibi bu alan biraz daha e, kapatılmış olacak. Burayı kapatacağız ve burada ups, bir tane yürüyüş bandı ve bir tane de bisiklet olacak. Burası bir ufak bir spor salonu alanı gibi olacak. Şu karşındaki duvarda da şöyle dönelim.
Burası çok amaçlı bir alan olacak. Burada hem e, çamaşır makinesi, kurutma makinesi olacak. E, ufak bir tezgah alanı ve aynı zamanda da televizyon da yerleştireceğiz buraya. Çünkü burada hani spor falan yapılırken ya da ütü yapılırken burada da televizyon izlenilebilir diye düşündük. Çünkü evimizde mevcut televizyonumuz vardı, onları da değerlendirmek istedik. Burası böyle bir dolap alanı olacak. Kapalı olduğu zaman da gayet şık gözükecek. Mobilyalarda güzel çözümlemeler, çok heyecanlı çözümlemeler yapacağız. Onları sakın kaçırmayın. Gelelim şöyle. Buraya aslında ebeveyn yatak odasının girişi olarak düşünülmüş. Ama ben size daha önce de bahsetmiştim. Kapılarımız hep sürgülü kapı olduğu için ve aynı zamanda bu girişte hemen bu yanımdaki tarafı dolap alanı olarak kullanacağımız için burası biraz daha şişecek ve kapımız burada sürgülü bir kapı olacak. Ve şimdi ebeveyn yatak odasının kapısı sürgülü olacak dedik. Buradaki banyoyu değiştiriyoruz. Çünkü buradaki banyo alanı çok küçük bir banyo. Aslında ben bu banyo için bir farklı plan çözümü sunmuştum. Onu aşağı koyuyorum. Bu plan çözümünde şöyle bir senaryo söz konusuydu. Ee, içeride sauna isteniliyor. Sauna ile duşu ve lavabo ile klozeti ayırdım. İki farklı banyo gibi. Yani dolayısıyla bir kişi uyanıp da işte duşa girdiği zaman, saunaya girdiği zaman diğeri onu beklemesin. Onun yerine hani normal lavaboyu kullanabilsin istemiştim ama birazcık banyoyu fazla büyüttüğümüz için müşterinin bu opsiyonu istemedi. Tek girişli, tek, tek kapı olsun dedi. Mekanda çok geniş olmadığı için iki kapı daha görmeyelim dedi. Dolayısıyla biz ne yaptık? İçeriye minimum ikiye bir buçuk oluyormuş sauna. Öyle bir sauna yerleştirdik. Hemen yanında duş, klozet, lavabo. Burası öyle bir alan olacak. Şu an bu içerideki setup, yerleşim bizim için uygun değil. Dolayısıyla burası biraz daha öne doğru gelecek, büyüyecek ve burada gardıroplarımız böyle devam ediyor. Buradaki tasarımda neden yola çıkıldı? Şöyle, müşterimin eski yatak başı, yatağı, komodinleri, onları biz burada kullanıyoruz ve onlara uygun bir tasarım yaptık. Biraz daha avantgard seviyorlar. O yüzden bu tasarım tamamıyla onlara özel ama siz çok minimal seviyor olabilirsiniz, çok retro seviyor olabilirsiniz. Tabii ki de tasarım sizinle başlar. O yüzden hani tasarımı tamamıyla müşterinin tercihi olarak düşünebilirsiniz. Arkamızda gördüğünüz duvarlarında kapakları için şöyle iki tane versiyon yaptık şimdilik. Eğer beğenmezlerse bir başka versiyon daha yaparız. Böyle devam edelim. Burada geldiğimiz zaman e, buradaki alanı da yine bir gardırop alanı olarak kullanıyoruz. Önünde televizyon ünitesi olacak ki gardıropları burada kullandıktan sonra aynı zamanda burada da böyle büyük işte bavulları, onları bunları koyabileceğimiz ayrı bir dolap alanı da oluşmuş oldu. Hemen şu duvara bakıyoruz. Burada güzel, geniş bir makyaj masası alanı yarattık. Müşterimin evine gittiğim zaman şu anki oturduğu eve makyaj masası alanının küçük, çok fazla elverişli olmadığını gördüm ve o yüzden ona kendi ihtiyaçları doğrultusunda her şeyini düzenli olarak saklayabileceği geniş bir makyaj masası alanı yapmaya gayret ettim.
Burası öyle. Bu size az önce bahsettiğim yatak başı. Bu müşterimin komodinleri ve yatak başı mevcutta vardı. Biz sadece arkadaki duvar ünitesini, işte sarkıt aydınlatmalarımızı, avizelerimizi, perdelerimizi onlara göre organize etmiş olduk. Yani bu oda aslında benim favorilerimden bir tanesi. Enteresan, değişik bir tarzda oda oldu ve çok zarif oldu. İnşallah bittiği günde böyle çekim yapıp size hepsinin bitmiş halinde gösteririz. Evet, aslında burada biraz cepheyle ilgili size bahsetmem gereken şeyler var. Böyle baktığınız zaman parça parça alüminyum çıtalar görüyorsunuz. E, ahşap görünümlü. Şöyle açıyorum. Burada gördüğünüz gibi böyle şöyle menteşe alanları var. Oralardan ittirdiğim zaman böyle güneşliklerimiz açılıyor. Güzel bir manzaramız var karşımızda. Yapay bir göl var ve şu gördüğünüz küçük alanlar muhtemelen ticari amaçla kullanılacak. Böyle mağazalar falan olacak diye ben hatırlıyorum. Ben daha çok evin içiyle ilgilendiğim için dışıyla çok ilgilenmedim ama burası inanılmaz doğa içerisinde çok çok güzel, havası çok güzel bir yer. Şuradan da deniz gözüküyor. Buradan da deniz manzarasını görebilirsiniz. Bu arada biz buraya aynı zamanda ölçü kontrolleri için geldik. Bu tarz projelerde nasıl bir sistem izliyorum ondan da biraz bahsedeyim. Böyle bir projeyi bize verdiğiniz zaman biz öncelikle sizi en çok ilgilendiren kısım olarak bitmişini size sunuyoruz. Yani üç boyutlu çizim olarak tabir ettiğimiz üç D render görüntülerini size sunuyoruz. Ve bunlardan onaylananlar üzerinden hemen elektrik planlarını, duvar aplikasyon planlarını, döşeme planlarını, tavan planlarını çıkarıyoruz. Onaylanmayan yerler için de tekrardan tasarım önerileri sunuyoruz. Ve bu şekilde ilerliyoruz bu tarz projelerde. Dolayısıyla e, hepsi eş zamanlı ilerliyor e, ve çizimleriniz uygulamaya yönelik yapılıyor. Hiçbir şey tasarımda kalmıyor. Ondan da bahsetmek isterim biraz. Şimdi en üst kattayız. Yani girişin hemen üstü, orta katın hemen üstündeyiz. Şimdi iki kat aşağı ineceğiz. Girişin altındaki kata, yani mutfağın, misafir banyosunun ve salonun olduğu kata. Bakalım orada neler yapmışız. Bu arada hazır buraya çekimler için gelmişken bir yandan da çizimlerimizi kontrol ediyoruz. Herhangi bir gözden kaçırdığımız bir şey var mı diye mevcut elektrik hatlarını kontrol ediyoruz. Hepsinin hem rölevelerini alıyoruz, ölçülerini, hem de e, lidarla tarıyoruz ki yarın öbür gün ölçüsünü almayı unuttuğumuz bir şey varsa sanal ortamda yine ölçüsüne kolay bir şekilde erişebilelim diye. Şimdi merdivenlerden aşağı iniyoruz. Şöyle devam edelim.
Tabii merdiven e, bu kadar geniş olmadığı zaman, küçüleceği zaman biz de bayağı bir yer kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla bu dipte olacak olan merdivenden şu alanım tamamıyla benim misafir banyom için yeterli olmuş oluyor. Merdivenden direkt indiğim zaman hemen solumda bir misafir banyo kapısı olacak. Burada benden istenen şey şuydu. Şu arkamızda gördüğümüz alan salon. Dolayısıyla salonun da oturan bir insan buradaki tuvaletin kapısını görmesin dediler ki bence de görmesin. Dolayısıyla biz buraya güzel bir banyo alanı e, tasarladık. Bunun içerisinde de işte su deposu, o bu. Onların olacağı da bir dolap gibi bir alan olacak içeride. Burası misafir banyo dolabı alanı. Bu gördüğünüz diğer kısım tamamıyla mutfak olacak. E, şu an tabii farklı bir bölümleme sistemi var. Çünkü böyle bir villaya şöyle küçücük bir mutfak mümkün değil gibi. <laughs> Küçücük yani. Dolayısıyla biz burada tamamıyla planlamayı değiştirdik. Bu ev için mutfak çok önemli. Mutfakta geçirilen zaman çok önemli. Dolayısıyla biz bu mutfağı şu gördüğünüz yerden ta dibe kadar kullanıyor olacağız. Burada yine sürgülü bir mutfak kapımız olacak. Fakat burada biraz farklı bir durum var. Aslında önce salona geçelim. Ben salondan bahsedeyim. Oradan daha iyi anlayacaksınız. Ben salonun girişine separatör istedim müşterim. Ben dedim ki buradaki giriş zaten çok da geniş bir giriş değil. Hani burayı tekrar separatörle onunla bununla kapatmayalım. Ben separatörü başka yerde kullanacağım. Burasının girişi böyle geniş olsun dedim. Onlar da tamam dediler. Burada çift zemin kullandım. Kenarlarda ben mermer öneriyorum. Ama mermer kullanılmazsa ya seramik ya da porselen zemin tercih edeceğiz. Ortada da marküteri kullandım. Normalde şeylerde de odalarda da normal parkelerimiz var, lamine parkelerimiz. Burada sadece şu kadarlık bir duvar alanım kalıyor zaten. Ve e, televizyon ünitem bu şekilde konumlanacak. E, bir şöminem var. Doğalgazlı şömine tercih edeceğiz burada. Burada onun yeri görüyor musunuz? Yanlış açılmıştı. Teslimatta mesela biz bunu fark ettik. Ona göre e, bunun revizyonunu yaptılar. Delikler birbirlerini tutmuyordu. O yüzden teslimatta mutlaka çalışacağınız iç mimara aslında karar vermiş olmalı ve onunla evi çek etmeniz gerekiyor. Ev bu şekilde teslim edilse de ya da bazı evler hazır, işte mutfakları, banyoları, zeminleri, tavanları hazır şekilde teslim ediliyor. Mutlaka iç mimarla evi çek edin ki size teslim eder, edilirken gözünüzden kaçmış bazı şeyler olabilir. Onları fark etmiş olursunuz teslimat esnasında. Burada bizim evde e, koltuklarımız vardı iki tane. Bu iki koltuğun yüzleri değişecek. Ayaklarının renkleri değişecek ve burada iki tanesi yerleşecek. Kendilerinin aynı zamanda evde buna takım olarak bir de orta sehpaları vardı. Fakat bu orta sehpa Çok yere yakındı yani, çok alçaktı. Ve ben onu bir de takım takım olayını çok sevmiyorum. Takımı bozmak için farklı bir orta sehpa önerisinde bulundum. Onu çok fazla beğenmediler. Şimdi ben birkaç tane daha yapıyorum. Onların aralarından seçeceğiz. O separatör olayına geri gelelim. Nerede yapmaya karar verdim? O separatörü ben buranın devamında yapacağım. Çünkü buraya koltukları yerleştirdiğim zaman koltuklardan bir tanesi birazcık bu tarafa taşmış olacak. Hem arka taraftaki görüntüyü de engellemek için buradaki separatörüm biraz buraya doğru gelecek. Burada arkasına duvar olmuş olacak. Burada da yarı geçirgen olmuş olacak. Buraya doğru geldiğimiz zaman artık yemek odasına geliyoruz. Yemek odasında sandalyelerim ve masam eski evden geliyor. Aynı zamanda konsolum da. Fakat konsolu tabii buraya yerleştirdiğim zaman yemek masasının aksı biraz daha bu tarafa geldiği için E, o benim çok fazla hoşuma gitmedi. O yüzden ne yaptık? Burada içeride mutfağımız nasıl da geniş diye mutfaktan sadece konsolun girebileceği bir alanı çaldık. Dolayısıyla içeri gömme bir konsol alanı olacak. Yan taraflar biraz dışarı doğru çıkmış olacak. Oraya da böyle bir tasarım önerisi yaptık. Aynı zamanda ilk projede iki üç türlü baktık. Önce burada olsa işte masa aksı kaysa nasıl olur? E, konsol içeri doğru gömme gibi olsa nasıl olur? Ya da konsol burada olsa nasıl olur diye. Aslında olmayacağını biliyordum ama bazen müşterilerime hani direkt olmaz demektense olmayacağını göstermeyi daha çok seviyorum. En azından akıllarından silinmiş oluyor öyle bir opsiyon. Yoksa ben direttiğim zaman hani yanlış anlaşılabiliyorum. Dolayısıyla ben bu versiyonu da yaptım. Onu da görmüş ve beğenmemiş oldular. Onu da kafamızdan silmiş olduk. Burası böyle bir yemek odası duvarı, yemek odası alanı. Avizelerimiz, her şeyimiz bu şekilde. Ama şu an müşterim bana dedi ki belki halı kullanırsak bu marküterilerin üzerleri kapanırsa nasıl olacak, sadece yanda mermer görünürse. Şimdi zeminle alakalı versiyonlar yapıyoruz. Bakalım hangisi beğenilirse o yapılacak. Bunlar artık ufak tefek detaylar. Ben yine de ne olur ne olmaz diye döşeme planlarını şimdiden çıkarttım ki malzemelerimizi alalım, bir kenarda dursun. Buradan aynı zamanda dışarı, dışarıya çıkılıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Ah. Burada böyle bir bahçe alanımız var. Şu an bu bahçe için katı kurallar var. Ama biz yine de belki bir gün bu kurallar esnerse diye farklı tasarımlar yaptık. Çünkü burası gerçekten biz kar yağarken de geldik, yağmur yağarken de geldik. Çok balçık oluyor. Tabii şu an tabii hiçbir şey yok bahçeyle alakalı ama müşterim buraya böyle bastığı zaman ben e, kompozit deke basmak istiyorum dedi. O yüzden buraya böyle bir yürüyüş yolu gibi bir alan yaptık ön tarafa. Şöyle çok fazla dışarı çıkamıyorum batmamak için ama burası bizim bahçemizin böyle sınırları. Buraya biz havuz falan da yaptık. <laughs> Bakalım ne olacak, yapabilecek miyiz? Tabii öncelikle projemiz iç mekan projesi.
Öncelikle onu bitirmek istiyoruz. Şöyle kapatayım. Şimdi mutfağa geçelim. Evet. Mutfağa geldim. Tabii mutfak böyle değil ama e, mutfağın artık benim için iki tane camı olmuş oluyor. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu aradaki duvarı görmeyeceksiniz. Bu. Zaten eğer projenin uygulamasını biz yaparsak e, bu aşamaların hepsini sizinle paylaşacağım. E, Bizim dolayısıyla mutfağımız böyle dibe kadar gidiyor olacak. Dibi burası olmuş olacak. Buralar bütün e, mutfak alanı. Buralarda böyle şeyler yok tabii. Bu şekilde planlanmış. Bu inşaat firmasının teslim etmiş hali. Biz bunların hepsini alacağız. Farklı yerlerde değerlendireceğiz. Mutfakta ortada güzel bir ada alanım var. Ve gelelim şuradan bahsedeyim. Burası tabii dışa doğru çıkmış oldu. İçeride konsol için bir alan yaptığım için. Dolayısıyla bunun sağında ve solunda depolama alanlarım var. Bu tarafta benim buzdolabımın yanına ankastre buzluk yaptır, şey yapacağız, koyacağız. Aynı zamanda buzdolabı içinde ankastreye çevirirsek bir gün diye onun da kapısını yapacağız ki hazır olsun. Ama eski buzdolabımızı kullanıyoruz. Eskiden bazı ürünlerimizi kullandığımız zaman ona göre tasarım yapıyoruz. Bu konuda hiçbir problem yok. Böyle tamamıyla bu alan mutfak alanı olacak. Ortada da güzel bir ada olacak. Şimdi revizyondayız. Revizyonda orta adayı biraz daha küçültüp bir kısmını yemek masası olarak kullanmayı düşünüyoruz. Ve buradan dışarı çıktığımız zaman esas bu evin en cazip kısmı. Şimdi biz daha herhangi bir uygulamaya başlamadık. O yüzden bütün bunlar bize ait değil. Yani böyle şeylere gerçekten çok kızıyorum. Neyse. <laughs> Biz bu e, alanı büyüteceğiz. Şöyle şuraya kadar. Biraz daha. Ve burayı böyle bir kış bahçesi olarak tasarladık. Ben aslında buranın duvarlarına da bir takım tasarımlar yaptım. Ee, dış cepheye uyumlu olarak. İçeride böyle hani kahvaltı edebileceğimiz, yemek yiyebileceğimiz ve yaz kış oturabileceğimiz güzel bir alan tasarlamaya özen gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, şimdilik geldiğimiz aşama böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir proje detayları. E, tabii ki de projelerde günlük nasıl bir süreç ilerliyor bunu tüm detaylarıyla Instagram'dan izleyebiliyorsunuz. O yüzden Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Peki daha önce nasıl projeler yaptık, neler bitirdik, nasıl başladık, nasıl sonlandırdık onları da detaylı bir şekilde görmek isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da bütün projeler için öne çıkanlarda sabitli süreci olabildiği kadar detaylarıyla size aktarmaya çalışıyoruz. Bu çok güzel bir yolculuk. Tasarımı ayrı, uygulaması ayrı. Zorlukları da olsa çok keyifli bir hikaye yaratıyoruz. Birlikte yazıyoruz bunu ve birlikte gerçeğe dönüştürüyoruz. O yüzden siz de bizimle böyle bir deneyimi paylaşmak istiyorsanız, böyle güzel, kişiye özel bir şeyler istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olmaktan ve sizinle güzel anılar paylaşmaktan mutluluk duyarız.